T F F ikinci Lig'de mücadele eden Akedaş Kahramanmaraş İstiklalspor, sahasında konuk ettiği Arnavutköy Belediyespor karşısında karşılıklı atılan gollerle bir birlik beraberliğe razı oldu. Mücadelede ilk yarıyı Kemal Rüzgar'ın kaydettiği golle önde kapatan temsilcimiz, ikinci yarıda konuk ekibin bulduğu gole engel olamayarak sahadan birer puanla ayrıldı. Karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulunan Kulüp Başkanı Ahmet Gaffar Akarca, alınan sonucun beklentilerin altında olduğunu belirterek, "Maça iyi başladık ve erken dakikalarda önemli pozisyonlar yakaladık. İlk yarıyı önde tamamladık ancak futbolda her sonucun mümkün olduğunu bir kez daha gördük. Önümüzde uzun bir maraton var ve hedefimiz sezon sonunda istediğimiz noktada olmak," dedi.
Evet, bugün sahamızda hiç beklemediğimiz, arzu etmediğimiz, işte maçtan önce planlamadığımız bir beraberlikle ayrıldık. Ee, tabii futbolda bu var. Sevdiren tarafı da bu futbolun. Her netice açık bir oyun. Güçlü takım, iyi takım, zayıf takım diye bir kavram yok. Futbol e, mücadele etmezsek mücadele edilecek ve rakip kadar en az koşmamız gereken bir oyun. Ondan sonra kalitemiz bizim ortaya çıkıyor. Bugün aslında maça iyi başladık. Hemen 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 galiba beşinci dakikasında bir e, direkten dönen topumuz oldu. Çok gol kaçırdık. Buna rağmen ilk, ilk yarıyı önde kapattık. E, rakip ama ciddi anlamda koşan, genç, dinamik bir takım. E, Arnavutköy, te, onları da tebrik ediyorum. Her ne kadar son dakikalarda e, zamana yönelik oynasalar da e, futbolda bu da var maalesef. Futbolda dediğim gibi her türlü sonucu açık. E, daha lig uzun. Ben liderken de bunun aynı cümleyi kurmuştum. Biraz önce oyuncu arkadaşlarımla soyması aynı şeyi kurdum. E, yenebiliriz, yenilebiliriz. Sıralamada lider olabiliriz. İkinci sıraya düşebiliriz, üçüncü sıraya düşebiliriz. Daha uzun bir maraton. Daha bu su, derenin altına çok sular akacak. E, çok şeyler daha değişecek. Ama önemli olan ligin sonunu, maratonun sonunu bir maraton olarak düşündüğümüzde bunu, bir maratonun sonunu getirebilmek. E, önemli olan maratonun sonunda hangi pozisyonda olduğumuzu görmek. E, biz onun için uğraşıyoruz. Takım olarak, teknik ekibim, oyuncu grubum gerçekten çok karakterli, mücadele eden, e, şu anda da benden hepsi inanılmaz üzgünler. Çünkü e, şampiyon olmak istiyorlar. Bu yolun sonunu getirmek istiyor. Bu şehri hak ettiği ile birinci lige getirmek için onlar benden daha çok istiyor, emin olun. Burada önemli olan güzel, burada mesajlar çıkartmak lazım bu beraberlikten. E, öncelikle birlik beraberlik mesajı bence en değerli olan bu. Maçtan sonra e, taraftarlarımızın tekrar takımımızı yanlarına çağırması, destek vermeleri, e, ne kadar çok takımımıza güvendiklerini ve şampiyona kadar çok istediklerini gösteriyor. Bu daha çok beraberlik, mağlubiyet, mağlubiyetten bence çok daha değerli olan bu bütünleşmeyi sağlayabilmek. Bunu da bugün çok net gördüm. En çok da maçın sonunda üzgün de olsam bu tabloya çok sevindim. Bu çok değer, değerli buluyorum, önemsiyorum. Madem birlikten güç doğar dedik, biliyorsunuz bir bağış kampanyamız da vardı. Sağ olsun Fırat Görgel Başkanımızın başlattığı bir kampanyaydı. Ee, Çok değerli ve çok e, ciddiye almıştık. Biz çok umutlanmıştık açıkçası. Evet, çok ciddi destekler veren her zamanki gibi sponsorlarımız e, yanımızda oldular bu, bu dönemde de. E, taraftarlarımızdan küçüğünden büyüğüne, yurt dışından yurt içinden e, kumbarasını e, açıp bize gönderen küçük çocuklarımız, hepsine minnettarım. Hepsine çok çok teşekkür ederim huzurunuzda. Ama yeterli değil maalesef. Toplanan kampanyadaki toplanan bağış bir kısmı söz verilip daha yerine gelmedi ama maalesef bir hafta kaldı transfer dönemine. Biz de artık dedik kendimiz için en azından takım içerisindeki oyuncu grubumuzu mutlu edelim. Oyuncu grubumuzun e, alacaklarını günlerinde hepsine her zaman bunları takdim edelim onlara ki en azından onlarla beraber bu yola çıktık ve onlarla aynı şekilde konsantrasyonu daha iyi sağlayan diye. Bir tane kaleci transferi yaptık biliyorsunuz. Onu da bugün bana göre çok kritik kurtarışlar, kurtarışlar yaptı Metin. Çok son derece tecrübeli, tam da ondan beklediğim, düşündüğüm bir performansı gösterdi. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Çok çabuk adapte oldu. İnanılmaz işler yapıyoruz, başarıyoruz. İkinci yılımızda ilk yılımızı şampiyon olarak tamamlamış. İkinci yılında da ikinci ligde böyle güçlü grupta, böyle güçlü rakiplerin olduğu, bütçeli takımların olduğu ligde şampiyonluk potasındayız. Playoff potasının hiç dışında kalmadık. Liderle şu anda üç dört puan farkımız var. Bursa biliyorsunuz buraya gelecek. Yani böyle hedefi olan çok ciddi bir noktaya gelmiş bir takımın e, bugün destek olunmayacak, ne zaman destek olunacak? Gerçekten anlamıyorum. Şaşkınlıkla da izliyorum, üzülerek de izliyorum. İnanamadığımda e, şaşkınlıkla izlediğim bir kesim var ki gerçekten bizi yok hükmünde görüyorlar. Bu takımı, bir daha bu takım böyle bir takım, bir daha böyle enerji, bu şehirde bu kadar coşkulu bir, bir daha bir ortam yaratılır mı? Bu fırsatı nasıl görmezden geliniyor? Önümüzdeki yıl on yedi bin beş yüz statta birinci ligde oynayan bir takımın Türkiye'ye, şehrimize ne katacağını her anlamda, sosyal anlamda, ekonomik anlamda tüm e, esnaflarımıza, vatandaşlarımıza tanıtım anlamında neler katacağını nasıl anlayamıyorlar, nasıl görmezden geliyorlar, nasıl düşünmüyorlar? İnan, inanın şaşırıyorum ama yapacak bir şey yok. Artık elimizdeki şartlarla e, bize güvenen e, insanlarla, taraftarlarımızla, karakterli oyuncularımızla, e, dürüst bir teknik ekibimizle beraber biz bu yola artık e, dönüşü yok. Bağış kampanyası bitse de, yardımlar olsa da olmasa da artık yapacak bir şey yok. Biz elimizdeki imkanları sonuna kadar zorlayacağız. Ben şahsım da öyle. Bu takımı hak ettiği lige, bu şehri hak ettiği lige çıkartmak için elimizden geleni yapacağız.